Oo, Hıdırellez abi şurada harman yerlerde harman derdik biz. Harman yerine bir kazık kakardık, kazık. Bu öküz arabaların düğla olur şöyle. Oraya umaza onu geçiriyorduk. Sırık beş altı metre boyunda bir başına sen biniyordun, bir başına dön babam dön, dön babam dön. Damladı badırladı ağaçlara. Bu araba sincirleri var, sincirleri. Sincirleri iki tarafı kolladı şöyle şey. Orta önüne bir kalas. Beş altı tane kızlar, kadınlar bir oturuyordun işte. Sallan bakalım sallan damın bir başından bir başına.
Eğlence yeri Hıdırellez evveli bizim. Kahvelere dolarlardı karılar, erkekler bayıra giderlerdi. Hiç kimse köyde bir tane erkek kalmazdı. Öyle olurdu.
Güzel koyunculardan koyun alınırdı. Yemekler pişerdi. Dede dedeler vardır akçalarından buranın arasında. Oraya erkekler giderdi. Akçılar da Hıdırellez kahvelerin önüne kahveciler kadınları çalıştırırdı. Bakkallan kadınları çalıştırırdı. Akçılara girdiğini bilmem büyük cami <laughs> ortada. Gece şey orada şey yapardık, Hıdırellez yapardık.
Sabahleyin kalkıyorduk erkenden. <laughs> Soğan bağlıyorduk akşamdan. <laughs> Ondan kercazıma bakalım yaşımızı, bu şeyimizi soğan bağladık. Ondan çiğ topladık, yoğurt çalardık.
Biri birine varlıya, birine yokluya çalardı anam. İkisi de tutardı.
Şey toplarlardı ya Hacı yenge. Şöyle de aman, papatya toplarlardı. Bir de hayvan kafası bulurlardı, kapılara bağlarlardı. Önden papatyaya bağlarsan kozan çok olurmuş derlerdi. Eskiden böcekler vardı ya.
Taklim yapraklarını kopar, koparıp başımızın altına koyduk para olsun diye. Buraya gelin, P M'ye kaç tane gelin yaptım buraya. Gelin.
Gelin yaparsın, senesine kadar gelin gelecek. Kızın varsa kızına yaparsın, damat yaparsın. İşte böyle eğlenirdik.
Bir akşam evvelden gençler çıkarlar, e, toplarlar kim ne verirse. Yüzük veren yüzük verir, işte bütün şeyler çömlek içine atarlardı. Onları o gece toplarlar, götürür bir yere gömerler. Hani gül, gül altına koyarlar. O gece, koca gece gençlerimiz giderler kutlar. Ateş yakarlar, ateşten atlarlar. Genci ihtiyar yani herkes bunu yapardı.
Öksüz kızın başına örtü atıp o şeyi çömleğe verirler. Kız çıkarıyordu oradan. Onun manisini okuyorlardı.
Buğdaylar bereketli olsun diye de gül ağaçları, güller olur. Ağaçları, güllerin üstüne yemenlerini atarlar. Kırmızı, kırmızı yemenlerden atarlardı böyle.
Aman iyice onları da mı dettireceğiz ya? Ana benim televizyonu var çıkarmayın sakın. Mani maniye bakar, mani bilmeyen kaçar. Gel arkadaş yarışalım hangimiz üste çıkar.
İşte anıza bak anıza. Geliyor yanımıza. Kızlıkta ne yaptınsa kâr kaldı yanımıza.
Aman aman sevgilim aman. Bir taş attım zeytine, zeytinin irisine. Ben kendimi saklıyorum yiğidin iyisine.
Dere boyu iskele, yarim gitti askere. Varsın gitsin askere, alır gelir tezkere. Aa, ne çok mani buluyorduk biz.
Mani maniyi açar, mani bilmeyen kaçar. At bakan bir mani hangi hakkımız geçer derdi. İki kadın birbirlerine mani atardılar. Fasulyeyi pişirdim toprak tenceresinde. Gel yarım konuşalım Poyraz penceresinde derdik. Türkü söylerdik, mani atardık birbirlerimizi. Öyleydi eskiden.
Motor. Şimdi harmanları biz o zaman düvenlerle sürüyoruz. Herkes bitiyor, o köylüler de bitiyor. Bittikten sonra burada gençler hadi gidelim mesela Kadriye köyüne, Motoroz köyüne.
Mortoloz değil de bir de sayacılar derdi, sayacılar. İlkten başladığı zaman da sayacılar diye bağırıldı. Sayacılar selam verilirdi. Oradan sayacılar geldi, duyduk, duymadık demeyin. İşte bilmem ne bilmem ne falan, unuttum bazılarını. Silah atar, ondan sonra davul başlar hurma. Gümle silah atar, zangır zungur boyuna oynar. Şen takarlar böyle birisine. O oyun yapar böyle. Languru, languru, languru. Davulcu da davul çalar. Silah atarlar falan. Ee, bağırırlar.
Hayvanlar şey der, ürker, kimisi çıkar ko kovalamaya gider onda. Onlara da bir tas buğday mı, misir mi, arpa mı vereceksin yani. Para veren, para veren olmazdı. Çünkü para, para yok. Onlar da onlar toplarlardı, satarlardı, helva yaparlardı, köyde yenirdi.
Pişov Kurban Bayramı'nda yapılıyor. Akşam ezanı okunduktan sonra çocuklar çıkar. Dağda tavşan kovarız. Düş, düştük dizimizi ovarız. Ahmet'i evlendirmezseniz sizi bu ma- mahalleden, köyden kovarız. De pişov, pişov der. Hane sahibi de çıkar, bir parça et alır, çocuklara ikram eder. Çocuklar oradan pişov, pişov diyerek giderler. Topladıkları eti köyün bir kenarına çıkarlar. Oraya bir ateş yakarlar. Orada pişirler, yerler. Oradan herkes evine gider.